Arkadaşlar Sophia Thiel e, Almanya'da üç şampiyonaya katıldı. E, bikini yapıyor. Gördüğünüz gibi bugün bacak antrenmanı yapıyoruz. iki üç hareket göstereceğiz size. Dikkatle bakın. Okey. Devam.
Selülitis olanlar için veya bacak kısmında yağlanma olanlar için ideal, ideal bir hareket bayanlar için.
Çok önemli bir hareket, evet. Sertleştirmek için.
Görebildiğiniz gibi bayanlar için de çok önemli. Sadece erkekler değil, üst kısmında tamamen sıkıyor. Ve gerçekten <laughs> tüm kas bunlar. Ve böylece bacak kasını hissetmiş oluyor. Tabii ki Ercan burada daha detaylı bilgiler verebilir. Nelere dikkat etmeleri lazım bayanlar?
En önemlisi tabii ki senin dediğin gibi tam yukarıya kadar ve aşağıya kadar da bırakması çok önemli.
Hı hı.
Tabii ki biraz da zorlaması lazım. Yani çok hafif yapmaması gerekiyor. Böylece tekrar sayısı kadınlara sekiz ile on beş diyoruz.
Tekrar sayısı. Hı hı.
Çünkü onların kasları az hareketleri e, anımsamadığı için biraz daha fazla tekrar öneriyoruz.
Hı hı.
Ve onlar ölçülü bir kas istemedikleri için, e, sertleştirmek istedikleri için fazla e, tekrar daha faydalı diye düşünüyorum.
Hı hı.
Arkadaşlar Sophia ikinci bölüme geçti bacak antrenmanında. Çok önemli bir hareket. Ee, sade ön bacaklar değil, arka bacaklar ve en önemlisi kadınlar için, kalçalar için çok önemli.
Kalçalar.
Şimdi göstereceğiz nasıl yapıldığını. Okey. Gördüğünüz gibi ta aşağıya kadar iniyor ve yukarı kaldığında kalçalarını sıkıyor ki daha faydalı olsun diye. Ve çok konsantre ve kontrollü altında kilolarla uğraştığı için bir yerini sakatlama şansı yok.
Hem yağ yakmak için en ideal hareketlerden birisi.
Evet.
Sanırım en çok kalori yakan hareket bu.
Evet.
Squat hareketi.
Çünkü e, kalp e, yüz seksene çıkıyor ve bütün vücut e, çalışmış oluyor ve bu seviyede çok kalori eritme şansımız var.
Çalışmış oluyor. Hem karın bölgenizi sıkmış oluyorsunuz, hem bel bölgenizi sıkmış oluyorsunuz. Yani komple karın bölgesini çalışmış oluyorsunuz.
Ve, ve bütün bacaklar.
Bütün bacakları. Aynen. Komm, komm aynen. Komm schön. Tabii ki son son tekrarlarda kendinizi zorlamanız lazım. Komm, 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 schön. Komm. Komm, Naina. Sehr schön.
Arkadaşlar Sophia Thiel e, Almanya'da üç şampiyonaya katıldı. E, bikini yapıyor. Gördüğünüz gibi bugün bacak antrenmanı yapıyoruz. iki üç hareket göstereceğiz size. Dikkatle bakın. Okey. Devam.
Selülitis olanlar için veya bacak kısmında yağlanma olanlar için ideal, ideal bir hareket bayanlar için.
Çok önemli bir hareket, evet. Sertleştirmek için.
Görebildiğiniz gibi bayanlar için de çok önemli. Sadece erkekler değil, üst kısmında tamamen sıkıyor ve gerçekten <laughs> tüm kas bunlar ve böylece bacak kasını hissetmiş oluyor. Tabii ki Ercan burada daha detaylı bilgiler verebilir. Nelere dikkat etmeleri lazım bayanlar?
En önemlisi tabii ki senin dediğin gibi tam yukarıya kadar ve aşağıya kadar da bırakması çok önemli.
Hı hı.
Tabii ki biraz da zorlaması lazım. Yani çok hafif yapmaması gerekiyor. Böylece tekrar sayısı kadınlara sekiz ile on beş diyoruz.
Tekrar sayısı. Hı hı.
Çünkü onların kasları az hareketleri e, anımsamadığı için biraz daha fazla tekrar öneriyoruz.
Hı hı.
Ve onlar ölçülü bir kas istemedikleri için, e, sertleştirmek istedikleri için fazla e, tekrar daha faydalı diye düşünüyorum.
Hı hı.
Arkadaşlar Sophia ikinci bölüme geçti bacak antrenmanında. Çok önemli bir hareket. E, sadece ön bacaklar değil, arka bacaklar ve en önemlisi kadınlar için, kalçalar için çok önemli.
Kalçalar.
Şimdi göstereceğiz nasıl yapıldığını. Okey. Gördüğünüz gibi ta aşağıya kadar iniyor ve yukarı kaldığında kalçalarını sıkıyor ki daha faydalı olsun diye. Ve çok konsantre ve kontrollü altında kilolarla uğraştığı için bir yerini sakatlama şansı yok.
Hem yağ yakmak için en iyi, ideal hareketlerden birisi.
Evet.
Sanırım en çok kalori yakan hareket bu.
Evet.
Squat hareketi.
Çünkü e, kalp e, yüz seksene çıkıyor ve bütün vücut e, çalışmış oluyor ve bu seviyede çok kalori eritme şansımız var.
Çalışmış oluyor. Hem karın bölgenizi sıkmış oluyorsunuz, hem bel bölgenizi sıkmış oluyorsunuz. Yani komple karın bölgesini çalışmış oluyorsunuz.
Ve, ve bütün bacaklar.
Bütün bacakları. Aynen. Komm, komm aynen. Komm schön. Tabii ki son, son tekrarlarda kendinizi zorlamanız lazım. Komm, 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 schön. Komm.